Şimdi arkadaşlar, benim eşim beni 2020 yılının Haziran ayında Özgür Aytaç'la takılıyorum, Özgür Aytaç'ın evinde diye. O zamanlar içiyorum ediyorum falan filan. Bıraktım şimdi. Sen kalk. Sen kalk. Beni 155'e şikayet et. Benim bir şeyim olmadığı halde beni satıcıya soktur. Paket ettirmeye çalış. Allah katında herkes mahşerde görecek yarın öbür gün benim eşimin bana yaptıklarını. Ben şimdi ayrıyetten başka birileri daha var. Tamam mı? Eşim tarafından darbe yemiş bir insanım. Arkadaşlar, alacağınız kadına dikkat edin. Tamam mı? Bir insan çocuk doğurabilir. Çocuk bakabilir. Evi temizleyebilir. Ama aynı evde yaşadığı kocasıyla kurallarına uymuyorsa kocasının veya sen onun kurallarına uymuyorsan bir koca olarak, tamam mı? Bu, tamam mı? Allah katında razı gelmez Yaradan. Tamam mı? Alacağınız eşlerinize dikkat edin arkadaşlar.